Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Reeder'ın 1000 lira bandındaki yeni akıllı telefonu P11SE'yi inceliyoruz. Evet arkadaşlar, Reeder P11SE modeli Reeder'ın 1000 lira bandındaki yeni akıllı telefonu. Özellikle uygun fiyatlı ve 1000 TL bandında bir telefon arıyorsanız sahip olduğu özelliklerle ve kullanım detaylarıyla tercih edilebilecek telefonlar arasında yer alıyor diyebiliriz. Ancak P11SE modelini fiyattan ziyade en farklı kılan noktalardan bir tanesi ise Android 7 Nougat işletim sistemi ile birlikte kutudan çıkıyor oluşu. Herhangi bir güncelleme gereksinimi olmadan bu telefonu Android'in son sürümüyle rahatlıkla kullanabileceksiniz. İsterseniz tasarımla ve sonrasında ekran detaylarıyla incelememize bir başlayalım. Reeder P11SE modeli 5 inçlik bir ekrana sahip, oldukça hafif ve plastik kasa tasarımına sahip olduğu için de bu hafifliğini sergileyen bir dizayna sahip. Telefonun arka tarafı biraz parlak ama biraz da mat ve metalik gri bir boyayla hazırlanmış ve plastik kapak dediğimiz gibi. Ancak yekpare kasa olduğunu söyleyelim, yani bataryasını çıkartamıyorsunuz. Telefonun arka kısmında 13 megapiksellik bir kamera, hemen alt tarafında LED flash ışığı, hemen onların altında da bir parmak izi okuyucusu yerleştirilmiş. Arka tarafın diğer detaylarında ise anten çizgileri, Reeder logosu ve hoparlör ızgarasını görmekteyiz. Telefonun ön tarafı oldukça sade. Biraz önce dediğimiz gibi 5 inçlik bir ekrana sahip bu telefon. Herhangi bir kapasitif buton yerleştirilmemiş. Telefonun bütün yönetim işlemlerini sanal butonlarla sağlıyorsunuz. Ekranın üst tarafında ise 5 megapiksel çözünürlüklü ön kamera, ahize ve bazı sensörlere yer verilmiş. Telefonun sol tarafında ses kontrol tuşları ve güç tuşu sıralı olarak yerleştirilmiş ki ses kontrol butonlarının uzunlamasına olması elinizin rahatlıkla hangi tuşun ne olduğunu kavramanızı sağlayacaktır. Sağ tarafa baktığımızda ise microSD kart girişi ve sim kart kızağının olduğu kızaklı alanı görmekteyiz. Telefonun üst tarafında 3.5 mm kulaklık girişi, alt kısımda bir adet mikrofonla birlikte microUSB portunu görüyoruz. Tasarımı genel olarak yorumlayacak olursak 5 inçlik bir boyuta sahip ve tek elle kullanım için gerçekten çok çok ideal bir telefon olmuş. Beğendim açıkçası tasarımı. Renk tercihi iyi olmuş. Yani siyah veya beyaz yerine bu tarz bir rengin seçilmesi güzel olmuş. Telefonun yanlardan kasa çerçevelerine doğru kavislenmesi ise tasarımı biraz daha yumuşatmış ve yumuşak hatlara sahip olmasını sağlamış. Bu da tasarımdaki beğendiğim noktalardan bir tanesi. Zaten plastik kasa tasarımına sahip olduğu için de gerçekten hafif bir telefon olduğunu söylemek gerekiyor. Ekran noktasına değinelim. Ekran tarafında 5 inçlik, biraz önce de söylediğimiz gibi 720p'lik bir ekran kullanılmış. Bu telefonun ve bu fiyat segmenti için bu ekran boyutu ve çözünürlüğü zaten ideal seviyelerde. Yani üstlerini de gördük illaki ama Tercih edilebilir veya bu fiyat bandındaki kabul edilir modellerden biri olacağını söyleyebiliriz. Ekran deneyimi güzel. Direkt güneş ışığına maruz kaldığınızda ise ekrandaki görünürlük birazcık azalıyor. En yüksek parlaklığı almanız gerekebilir bu tip pozisyonlarda. Ama dediğimiz gibi normal gündelik kullanımda gerçekten işlev gören ve renk doygunluğuyla ve parlaklığıyla birlikte iyi bir deneyim sunan bir ekrana sahip olduğunu söyleyebiliriz. Teknik özellik tarafına geçelim. Teknik özellik tarafında Reeder P11 SE modelinde MediaTek'in 28 nanometrelik MT6737 işlemcisi yer alıyor. Cortex A53 çekirdeklerinden 4 tanesine sahip ve 1.25 GHz'lik frekans hızı sunuyor bu telefon. Grafik yongası tarafında ise Mali T720'yi görmekteyiz. Giriş orta seviye, biraz daha girişe yakın tabi. Bu seviyede bir grafik yongası olduğunu zaten biliyoruz Mali T720 grafik yongasının. 3 GB'lık sistem belleği, 16 GB'lık dahili hafıza, microSD kart girişi gibi özelliklere sahip Reeder P11 SE modeli ve biraz önce de dediğimiz gibi Android 7 Nougat işletim sistemi ile birlikte kutudan çıkıyor. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Batarya noktasında ise Reeder P11 SE modelinde 2200 mAh'lik bir batarya yer verildiğini görüyoruz. Telefonun önemli noktalarından bir tanesi ise parmak izine sahip oluşu. 1000 lira bandında parmak izi okuyuculu telefonların yaygınlaşması bence çok güzel. Biliyorsunuz parmak izi tarayıcısı geçtiğimiz dönemlerde veya senelerde olmazsa olmaz donanımlarından bir tanesiydi. Ancak şu anda 1000 lira bandında da parmak izi okuyucusunu görmek gerçekten güzel. Kullanım açısından da hem konumlandırıldığı pozisyon hem de parmak izi okuyucusunun performansının da oldukça iyi olduğunu belirtmek gerekiyor. Biraz arayüzden bahsedelim dilerseniz. Arayüz tarafında Reeder bir süredir Google'ın stok Android arayüzüne geçiş yapmış bulunuyor ki bence çok yerinde bir karar. Oldukça hafif, sistem yükü olmayan, bellek tüketimi az olan bir arayüz karşımızda Reeder P11 SE modelinde. Bazı özelleştirmeler var. Reeder'ın kendi yerleşik veya kendi hazırlatmış olduğu uygulamalar da ön yüklü olarak geliyor. Bunlarla birlikte %90 stok, %10 da Reeder'ın katkısıyla özelleştirilmiş bir arayüz olduğunu söyleyebiliriz. Bu telefonun sahip olduğu donanım ve ekran çözünürlüğüyle birlikte arayüzün oldukça iyi bir performans sunduğunu söylemek gerekiyor. Tabi bu performansı fiyat dengesiyle birlikte düşünmek gerekmekte. Yani bir üst seviye veya daha üst seviye veya orta seviye bir telefon performansı olmasa da sahip olduğu fiyatın hak ettiği veya sahip olduğu fiyatta olması gereken bir kullanıcı deneyimini sunduğunu söyleyebiliriz. Stok Android arayüzü olduğu için hem bildirim çubuğu hem de App Drawer yani uygulama çekmecesi penceresinde herhangi bir ekstra yenilik yok. Bu da rafine olmasını sağlamış ve günlük kullanım deneyiminde telefonun herhangi bir performans kaybı yaşamadan kullanıcılara hizmet etmesini sağlamış diyebiliriz. Kamera tarafına geçmek gerekiyor. Kamera tarafında ise 13 megapiksellik arka kamera var ve biraz önce de söylediğimiz gibi 5 megapiksellik bir ön kamera yerleştirilmiş Reeder P11 SE modeline.
Reeder'ın diğer modellerinde alışık olduğumuz kamera arayüzü burada da karşımıza çıkıyor. Kamera arayüzünün sağ ve sol taraflarında çeşitli ayarlara ulaşabiliyorsunuz ve kolay bir kullanım sunduğunu da söylemek gerekiyor. Diğer Reeder modellerinde de zaten bundan bahsetmiştik. Burada tekrar aynı detaylara girmeye gerek yok. Ama şunu söylemek lazım. Kamera düşük ışık altında odaklarken biraz zorlanıyor arkadaşlar. Yani gündüz veya dış ortam çekimlerinde herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ancak biraz daha kapalı ortam veya ışık seviyesinin biraz daha düştüğü ortamlarda odaklama tarafında kameranın böyle bir git gel yaptığını görebiliyorsunuz. Kameranın odaklanma tarafındaki bu durumu zaten telefonun fiyat ve özellik dengesiyle birlikte yoğrulduğunda aslında tahmin edilir veya beklenebilir detaylardan bir tanesi. Telefonun sahip olduğu 5 megapiksel ön kamera ise yine dediğimiz gibi 1000 liralık fiyat segmentindeki telefonlarda aşağı yukarı benzer performans sunuyor. O yüzden çok büyük bir beklenti içine girmeye gerek yok veya bir hayal kırıklığı yaratacağını da söylemek yanlış olur. Günlük işlerinizi veya işte klasik selfie çekimlerini, sosyal medya paylaşımlarınızı rahatlıkla yapabilirsiniz. Performans tarafına biraz giriş yapmak lazım son son. Bazı benchmark testlerini zaten gerçekleştirdik. Bunları da şu anda ekranda görüyorsunuz. Oyun noktasındaysa telefon teknik özellikleriyle birlikte tam anlamıyla bir oyun cihazı olmasa da Need for Speed veya Real Racing gibi üst seviye oyunları biraz telefonu zorlamak için denedik. Real Racing'de yer yer frame atlamaları olsa da Need for Speed'de gerçekten çok akıcı bir şekilde çalıştı. Burada tabii oyunun optimizasyonu ve ekran çözünürlüğüne kendini uyarlaması da önemli noktalardan bir tanesi. Ama en azından bu telefonu alan bir insan normal gündelik kullanımı ile birlikte oyun tarafında da ihtiyacını bir nebze olsun karşılayabilecek şekilde bir oyun deneyimi alacaktır ki Need for Speed ve Real Racing 3 oyunları bunlar için gerçekten iyi bir referans. Ama daha üst sistem gereksinimi oyunları kullanıp telefonu zorlamaya veya sıkıştırmaya veya çok çok kasılan bir oyun deneyimi yaşamaya da açıkçası gerek duymuyorum. 2200 mAh'lik batarya, telefonun sahip olduğu işlemci ve ekran çözünürlüğü gibi faktörlerle birlikte günü rahatlıkla çıkartacaktır. Tabii ki pil kullanım senaryolarında kullanıcının neler yaptığı da çok önemli. Herhangi bir kullanıcı ikinci günü görecekken başka bir kullanıcı birinci günün yarısında telefonu şarj etme ihtiyacı duyabilir. Ama şöyle söyleyelim, pil performansı tarafında 2200 mAh'lik batarya kağıt üstünde düşük bir veri olarak görünse de normal günlük kullanımlarda bu telefonun en azından sabah çıkıp akşam eve döneceğiniz saat aralığında çok stres yaşanmadan kullanmasını sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Reeder P11 SE modelini inceledik. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.